Kasabanın dışında ormana yakın bir evde yaşayan Ece, bir haftadır uykusuzdu. Her gece saat tam sıfır dört sıfır dörtte evin duvarından gelen üç tıklama sesiyle uyanıyordu. Sanki biri duvarın arkasında bir işaret veriyordu. Ama orada duvarın ötesinde sadece boş arazi vardı. İlk gece tesadüf sandı. İkinci gece tedirgin oldu. Üçüncü gece sesi telefonuna kaydetti ve kaydı dinlediğinde tıklamaların arkasında fısıltı vardı. Ece, aç kapıyı. Ece ertesi sabah evin etrafını dolaştı. Hiç ayak izi yoktu. Evde sadece o yaşıyordu ya da öyle sanıyordu. Komşusu Kemal amca kırk yıldır aynı mahalledeydi. Bu evin duvarına biri vuruyorsa, dedi, ya seni uyarıyordur ya da seni çağırıyordur. Ece gülümsedi ama içi buz kesmişti. O gece alarm kurmadı, uyumaya çalıştı. Saat dört dörtte yine üç tıklama geldi. Bu kez fısıltı daha yakındı. Aç kapıyı, ben geldim. Ece korkudan kıpırdayamadı. Ama ertesi sabah kalktığında kapı kolunda çamurlu parmak izleri vardı. Ece, tıklama sesinin geldiği duvarı inceledi. Duvarın içinde bir bölüm, diğerlerinden biraz daha yeni sıvanmış görünüyordu. Bir çekiç aldı, dikkatlice sıvayı kazıdı. İçeriden bir fotoğraf çıktı. Fotoğrafta Ece'nin çocukluğu vardı. Yanında ise hiç tanımadığı bir kız, Elif. Arkasında sadece şu yazıyordu: Kardeşim Ece iki bin üç. Ece'nin kardeşi yoktu. Ailesi ona hiç kardeşinden söz etmemişti. O gece tıklama duvardan değil, bu kez tavan arasından geldi. El feneriyle merdivenleri çıktı. Tavan arasına açılan kapağın çevresi örümcek ağlarıyla doluydu. Ama ortasında taze toprak kokusu vardı. Ece kapağı kaldırdığında bir çocuk ayakkabısı ve küçük bir peluş ayı buldu. Peluşun gözü yerinden çıkmıştı. Ayının kulağına bir not iliştirilmişti. Sen neden gittin? Birden alt katta kapı çaldı. Saat sıfır dört sıfır dört. Ece elindeki feneri düşürdü, ışık titredi. Tıklamalar bu kez merdivenlerden yukarı geliyordu. Ece polise gitti. Evde bir çocuk iskeleti bulundu. D N A testi sonucu Ece'nin kardeşi Elif'e ait olduğu ortaya çıktı. Ama Ece o ismi ilk kez duyuyordu. Annesi ona yıllar önce bir ikiz kardeşi olduğunu ama doğumdan birkaç gün sonra öldüğünü söyledi. Ama mezar hiç bulunamamıştı. Yani Elif yıllarca bu evin tavan arasında gömülü kalmıştı. Ve tam Ece o gün bu gerçeği öğrendiğinde akşam sıfır dört sıfır dörde kadar bekledi. Son kez tıklama geldi, bu kez fısıltı farklıydı. Teşekkür ederim. Ev sessizliğe büründü. Ama sabah Ece'nin kapısına biri çocuk ayakkabısı bırakmıştı. Ece taşındı, o evi sattı. Yeni sahipleri genç bir çiftti. İlk gece saat dört dörtte. Kadın uykusundan sıçradı. Yan odadan üç tıklama sesi geldi. Kocası uyandı, ne oldu? Dedi, kadın titreyerek fısıldadı. Sanki biri duvara vurdu ve duvarın içinden küçük bir kız sesi geldi. Ece nerede?